Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün siz ay bugün sizlerle birlikte Joker'in kafesini temizleyeceğiz. Evet, ilk başta yemliklerini çıkartalım. Yemliklerini. Evet arkadaşlar, şimdi tüllerini indirelim. Şöyle indirdik. Şöyle şey yapalım. Kafesi. Anne. Şimdi... Evet arkadaşlar, şimdi kafesini çıkarttık. E, altını değiştirdik. Şimdi sileceğim. Çünkü toz olmuş bazı yerlere. Silelim hemen şöyle. Başla. Evet arkadaşlar, şimdi bunu temizleyelim. Evet, şimdi de ıslak mendille silelim. Evet arkadaşlar, şimdi kuru bezle temizleyelim. Güzel. Altını da kurutacağız bu arada. Az önce yıkarken altı da ıslandı. Yanları her yerini şimdi kurulayacağız. Evet, şöyle koyalım. Evet, koyduk. Evet, şimdi koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi şeyini de takalım, tülünü. Evet arkadaşlar, bugünümüz çok mutlu ve güzel geçti. Sizinle birlikte kuşumun kafesini çok güzel temizledik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.